Alışıyoruz ya. Oyuna alışıyoruz ya. Oyuna alıştık. Bak buraları almayı unutmuşuz ha. Ya bir sus amına koydum seni. Zaten sıkıldım lan, yeter amına koyayım, gel. Amcık siktir git.
Scavs are still crawling.
Pompalıyla gelme amına koydum.
Clean it up, clean it out.
Pompalıyla gelme, siktir git.
Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want to slug in your back.
He siz gelin amına koyayım, biz niye geliyoruz yarraklar.
No way. Not neither.
Tamam güzel, ölecek o da şimdi. Güzel kafadan vurduk. Burayı alıyoruz, daha iyi girdik abi. Aldım birini. Alıyorum bunu da. Aldım bunu da baba. Devam.
¡Hijos de puta!
Ha, bu kadar basit amına koyayım. Sikerim. Ya baba bir tarama ya. Bir tarama amına koyduğumun çocuğu be. Bir tarama be. Hayır Ahmet, zor mutluluk bir şey yok. Adam sadece direkt tek atıyor amına koyayım. O biraz sıkıntı olmuş yani. Tamam bunu direkt öldür amına koyayım. Öldürüp bedeni sakla. Hiç heke meke de gerek yok. Diğer orospuları da kendimiz öldüreceğiz zaten.
Couldn't have done that better myself.
Ya da dur, adettendir.
On your toes. More bodies incoming.
Bir hackleyeyim.
They're almost on you.
E9 55. Al E9 55. Tamam arayüzden çık baba. Kısa devre. Okey, bayağı damage verdik ona. Öldü.
Scavs are still crawling.
Bu da öldü.
Clean it up, clean it out.
Güzel.
Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want to slug in your back.
Orospunun oğlu.
No way. Not neither.
O da öldü. Göster kafayı. Lan kafayı gösteriyor ya, vursana adama.
AV, head down!
Amına koyayım, tek atıyor ha. Tek atıyor. Hallettim. Baba diğerini vur, diğerini vur, diğerini vur. Göster lan artık sen de kafanı.
Hold on, stay!
Tamam, bu kadar kolay amına koyayım, sikeceğim ya. Ver baba şimdi bana silah. Al baba, lootla buraları. Lootla buraları baba. Ha. Olay budur.
Hijos de puta!
Var mı daha orospunun oğlu burada? Lootladık. Ha. İşte bu abi, ver abi.
That all you got?
Ben taratmalı aldım lan, niye kullanamıyorum?
We had options here. Bug, you got eyes on this shithole? Anything.
Amına koyayım, duvarı kırdı adam.
Room he's in looks out on the balcony. Got a window on the left. Give me 2 secs to grease the lock.
Mano, get his attention. I'll do the rest.
Hack on the door's just cleared. Watch yourselves.
That all you got?
Öl artık amına koydum. Öl lan.
Don't see any movement on the sensors.
Hallettik.
Looks like you got them.
O no avradını. Bunu ama şimdi ver, tamam mı?
Clear to go.
Fight bitince ver amına koyayım.
Shit, where the hell's our target?
Look around. Gotta be there somewhere.
Jesus fucking Christ.
Al target burada amına koyayım. Adamın amına koymuşlar. Mamaklılar bunlar büyük ihtimalle.
Think I got her.
Baba her yerde de bir meme bir yarrak falan var.
Got our target.
Bu nedir ya?
We make it? She alive?
Her yerde mi ya bu meme yarrak olayı?
About to find out.
V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with.
Bağlanıyorum.
This does not look good.
Jacking in.
Ay nereden girdi lan? Mermiyi nereden sokmuş, nereden çıkarmış bak.
Sandra Dorset, NC570442, Traumatine Platinum.
Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed.
Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus.
Evet büyük ihtimalle. Evet büyük ihtimalle öyle bir şey zaten abi.
Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place. This is tubs, ice, hooks, and cleavers.
Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neuroport. Find a shard? Yeah, pull it.
Okey.
That'll be what's muting the biomon.
Tamam.
Found the shard. Removing now.
Check the biomon. Anything change?
Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds.
Oha 180 saniye mi?
Biomon claims Trauma will be here in 3 minutes.
Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment.
Oha be.
Ay, pobrecita. Let's get her off that ice.
Jack, look sharp.
Arkamı kolla.
Not done yet. Don't know who's out there.
Tamam. Hadi abi çıkaralım şu ablamızı artık ya.
Locked and ready, hermano. Do your thing.
Çıkar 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 çıkar. Çıkar abi.
Oh, fuck.
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Air Hypo'yu ver. Air Hypo neyse onu ver işte.
Engage, vato!
Götten.
I think... Holy shit, it worked.
Galiba işe yaradı. Galiba işe yaradı.
Fuera, cabron. Get her outside.
Nerede bu ambulans ya? Nerede ambulans?
Fuera, get her out. Terrace.
Ambulans nerede ya?
Landing. Stand clear. Initiating security protocol. Follow all instructions.
Gel hadi.
Stop in the doorway.
He tamam.
Stop in the doorway.
Tamam lan tamam amına koyayım ha. Al baba.
Place the patient on the ground.
Nasıl yatırayım? Al şöyle yatırayım, olur mu?
5 steps back. Now.
Ne vuruyorsun amcık? Allah Allah, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
TT-133 to control. Patient NC570442 secured.
Tamam tamam.
Stimulus being administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen.
Teknoloji baba. Gördün mü, adamlar 2 saniyede geldi amına koyayım.
Let's get out of here. Elevator gets us to the garage direct.
Good work. Shit show's over. Cutting my wires now. See you in the near future.
Listen, mano, I got this thing. Mind if I borrow your wheels?
Anlıyorum.
I got a date with Misty, but <laughs> I can't take the metro. How's it gonna look for me?
Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it.
Oo baba, bilgisayar falan ha burada yani. Abi çok güzel, her şey Türkçe ya bir de, her şey Türkçe bir de. Her şey. Bu abiyi almadılar yalnız ha. Bu ne bu? Şey, bronz paket mi bu? <laughs> Diğeri platin diye mi aldılar?
Saving my ass, V. Thank you. How about I drive you home, huh?
Ayıp amına koyayım, adamı bronz paket diye almadılar.
She's all yours. I'm beat as it is.
Büyük ihtimalle onun parası yok diye kurtarmadılar onu ha. Ha şunu alalım. Şunu da alalım. Geldim Dayko.
Oh, almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done.
Okey, tamamdır. Telefonun menüsünü açalım. Wakako Dadu.
<clears throat> V, how did it go?
Abla kolay gelsin öncelikle.
Our client is alive and well.
Adam öldü. Kadın öldü. Gelip aldılar ama. Gelip aldılar. Yaşıyor.
Of course she's alive and well.
Yaşıyor. Onda sıkıntı yok da.
That's what we agreed, isn't it?
Sıkıntılı.
Splendid. Your payment awaits you, ready to come and grab whenever you like, even right away.
Sıkıntılı.
But I guess home is the only place you wish to be now.
Tamam. Olur. Olur olur.
The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast.
Tamam ablam. Tamam hallederiz.
Thanks for the heads up.
Ya NSPD Uraspas bana bir şey yapamaz da.
Swing by to see you later. Word's out the NCPD's gonna put Watson on lockdown.
NSPD geliyormuş Jackie, haberin olsun.
If I'm gonna sleep in my own bed tonight, we better put it in fifth.
Leave it to me, mano.
Baba ben süreyim ya.
I'm driving.
Ya amına koyayım ben süreyim, araba sürme yok mu oyunda ya? Neyse radyoyu hallederiz amına koyayım biz de. Ne çalayım lan? Bir şeyler çalayım mı? Jackie iyi sürüyorsun ha amına koyayım. Onunla gidiyor ya bir de onunla. Okey, envanteri. İşte bu ya. Dur şu anda yapamıyoruz galiba onu. Devam. <clears throat> Okey anladım chat.
Can't stop digging Night City.
Night City bebeğim, Night City bebeğim.
City like any other, just bigger.
Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here.
Nereye gidiyoruz şu an?
Man, I'm starving. Let's grab a tight bite.
Nereye gidiyoruz?
What do you say?
Jackie, they're locking down Watson, remember?
Baba senle de görev yapınca amına koyayım iki lafından biri yemek yiyelim mi oluyor Jack ya?
Oh, shit. Right? Is it just me or... Oh, I fucking knew it. Van on our ass, tailing us. Chingado. I don't like this, V. Tiny bit.
Bak yine sıkıntı oldu bak.
Gas! Hijo de puta!
Fucking drive, Jackie!
Come on, V!
Can't keep her steady!
Hallettim hallettim, sıkıntı yok. Babanın eğimi var ya, babanın eğimi iyi yani ha, onu da söyleyeyim yani.
Hold tight, V!
La ablaya vurma, ablaya vurma.
Mierda! Perdón!
Beni bu amına kodumun sürücüsü.
Got you, asshole! V! Aim for the driver!
Chingado!
Görüşürüz sürtükler. Kolaydı. Sonra işte
<sighs> Scratched your baby up pretty bad.
Atalanta'ya. Atlanta biraz sıkıntı işte de.
Sorry, V.
It's okay. It can wait.
Night City'nin havası bir başka biliyor musun?
Let's just focus on getting home.
Night City'nin havası başka. İnsan geldi mi çıkamıyor yani bu şehirden. Atalanta gibi değil yani. Night City bir başka oluyor. Senin nasıl gidiyor işler?
Damn. They're pulling out all the stops.
Sohbetine de doyum olmuyor amına koyayım. Aa yine Uraspas'a yakalandık. Remim yok. <laughs> Beynim yetmedi amına koyayım.
Watson's on lockdown till further notice. Necessary security measure.
Officer, ma'am. Damn, are we ever lucky we ran into you.
Bir Yılmaz abi arasak mı?
Really? What's it that makes me so special?
Heart of gold? 'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Jackie hiç olmuyor ya. Hiç olmuyor ya.
Your girl?
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show.
Güzel yerden girdi. Bir dakika, güzel yerden girdi.
I mean, I'm trying to be a stand-up guy.
Güzel yerden girdi.
She's giving me a chance. Waiting.
That's a shame.
Bu adam kız arkadaşına gitmemişsin yani.
Look at him. No model citizen, maybe, but he's a good kid.
Kız arkadaşına gitmeymişsin bu adam. Gitmemesin mi? Bu adamın kız arkadaşı ölsün mü yani?
Let them through, but they're the last.
Helal olsun be. Sizin gibi polisler arkamızda olduğu sürece biz bu şehirde
Okay, on your way.
You have a good evening now, officer, ma'am.
güvenlice yaşarız memur hanım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Seviyorum bu şehri ya. Seviyorum. Nice'nin taş toprağı altın yani, onu söyleyeyim. Taş toprağı altın. Kibar da olabiliyorsun bu arada ha.
So you can be nice when you feel like it.
Güzel, beğendim o özelliğini.
When am I not nice?
Always?
Her zaman doğru.
I'm always never not nice.
Kibarına da ılık derler mi? Ne alakası var lan mal? Küçük Çin.
Out of the car, now! Come on! Ain't got all day! Joder. Check it out, V.
Baba ne oluyor ya?
Shit's going down. Ah, shit, they're here! Fucking shoot!
No, Platiniye mi o? <laughs>
Doesn't look like your average bust.
'Cause they ain't your average badges.
O ne oğlum?
That's MaxTac, NCPD's apex predators. MTAC rolls in when things fly out of hand. Gonk's out there, though. Just a midday snack for 'em.
Oha!
Well, show's over.
Adamları yok ettiler lan.
Poor bastards.
MaxTac.
But they had it coming.
Tamam hocam biz gidiyoruz. Kolay gelsin. Helal olsun. Devletimiz sağ olsun.
Devam. Yolcu olarak seyahat ediyorsan F'li yolcu kısmına direkt olarak hedefine varabilirsin. Tamam. Varalım baba. Varalım abi. Amına koyayım hiç değişmemiş ha. Hala konuşmuyorsun yani. Jackie sende de böyle bir sıkıntı var. Hiç konuşma ama o ağzını açmasın. O bıçak açmasın o ağzını.
Sweet dreams then.
Hadi görüşürük. İyi geceler bro.
Tell Misty I said hi.
I will.
Misty'ye selamımı söyle.
Ahí luego.
Ahí luego. Orospu araba benimdi. Niye aldın götürdün? Daireler hangisi benim ev? 8'i deneyelim. 8'i deneyelim. 8. katta oturuyormuşuz gibi oldu bende.
Bug.
Bak nasılsın?
Forgot earlier. A runner I know has something you could probably use. Zipping you her deets.
Tamam. Tamam, okey. Okey. Baba çok güzel olmuş bu arada oyun ya. Bak. Asansörü beklerken bile güzel yani. What's up pendejos? Alamıyoruz. Ben de beğenmiyorum onu ya. Pıt pıt mı oluyor? Benim sesim mi pıt pıt oluyor? Bu pıt pıt oyunla alakalı oğlum, benle değil. Benim sesim pıt pıt olursa söyleyin. O önemli. Oh. Baba yalnız bir karakter oluşturmuşuz var ya, anlatamam ya. Gülümse. Kaşlarını çat. Surat as. Yeter. <laughs> Aval aval bak, avel avel. Ha, ne oldu? <laughs> Tipe bak amına koyayım. Dik dik bak. Bakmayı bırak. Sen bakma amına koyayım. Sen bakma, sen bakma. Yo, Kemal orospusu yapar öyle şeyler ya. Tamam yeter, bu kadar duş kafi. Adam olana çok bile. Yeter. Bu neymiş? Sifonu çek. Sıçmadık ki daha.
Oo, dönermeçli sifon ha. Tamam. Aç bakalım. Oh no no avradını. Bu ne? Güzel. Zulamız falan güzel ha. Baba ceket ceket. Dur bir dakika. Tişörtü koy. Bu tişörtü de koy. Bunu da koy. Atleti giyelim. Atleti giyelim. Dış gövde. Oğlum Galaxy tişörtünü giy lan. Galaxy tişörtünü giy bu arada ha. Güzel. Katanayı almayalım. Şunu alalım. Bu güzel vuruyor gibi geldi bana ya. 60 DPS. Bir de bunu al. Tamam. Parçalı el bombası 3 tane değil, bir tane almaya da gerek yok şimdi. Spor 3.9 pantolon. Şu pantolonu ben daha çok seviyorum. Bunu koy, bunu al. Yok o değil, şunu. Tamam. Başka bir şeye gerek yok hocam. Hadi uyuyak ya. Hadi uyuyalım. Hadi uyuyalım. Uyuyalım baba. Uyuyalım. Ay, birinci perde. Nasıl yani birinci perde? Amına koyayım, o kadar şey seçtik. Donla mı kaldık şu an?
Oh, V!
Efendim Jackie, donlayım şu an.
You get any sleep? No matter. Time you got up.
Think I might have caught something when I jacked into that Corpo's biomod.
Tamam.
No, neurovirus or... Need to see Vic. Let him tell me what's got my head reeling, my stomach churning.
Okey.
Okay, let me take you.
Sistem arızası geldi ya.
I brought your ride. Throw on some threads, meet me downstairs.
Bu ne baba? İki bilet alana üçüncüsü bedava. Baba 2077'de hala bunlar var mı amına koyayım ya? Penis büyütme nano jeli reklamı yapan e-postaya sakın tıklamayın. Benim ihtiyacım yok zaten. Bak hala aynı şeyleri atıyorlar ya. Hiç bitmemişler amına koyayım. Tamam devam. Burada da bir şey yok. Baba. Şimdi.
Tamam giymiş olmam lazım zaten bunları şu an. Bir yerden mi giyiniyorsun? Ya da şöyle mi giyiyorsun? Ananı avradını sikeyim. Dur dur dur. Dur dur, yine yarrak gözüktü. <laughs> Tamam şunu bir şu pantolonumu bir çıkarma artık Allah'ını seversen ya. 15 zırh daha iyi baba. 15 zırh. Kurt okulu ceketi. Tamam. Ha siktir ya. Sen şaka yapıyorsun ya. Tamam 3'e zaten bir şey istemiyorum. Okey. Okey tamamdır. Şimdi karakter. Karakterimiz bir atlasın. Karakterimiz bir atlasın. Şimdi bir kere bence zeka her türlü lazım ama oyunu zorda oynadığımız için her türlü çatışma sırasında yenilenmesi lazım baba. Bence net bunu almamız lazım. Bu bir. Taşıma kapasitesini 60 arttırır. Bu da olabilir ama şu anda bakalım başka yerlere bakalım biz. Başka dolandırıcılara bakalım. Sızma protokolünün sızma süresini %20 arttırır. Çok iyi, çok iyi. Ağdaki bütün düşmanların fiziksel direnci 3 dakikanın %30 artan toplu savunma iblisin kilidini açar. Veri madeni iblisini yükseltir, gelişme kazanılan avro dolarları %50 oranında arttırır. Aa, mining diyorsun yani. Mining diyorsun yani. Kemal ne yapıyor? Bir dakika. Ne yapıyor? Dur bakayım. Bak. Orospu'ya bak.
Öyle arada bir bakma içim gidiyor.
Ya sen manyaksın be oğlum. Neyse kaçtım Cyberpunk baby. Manyak amına koyayım. Şu Rama abi alalım. Sızma protokolümüz hızlı ek. Oha. Hack rehberi. Hack rehberini açalım baba. E niye açamıyoruz? Ha, kazanım puanı yok. Okey. Bizim puanlarımız nerede baba? Nitelik puanında.
Burada değil. Burada değil. Burada değil. Ha, direkt niteliğe vereceğiz. Okey. Vücut 4 refleks. Vücuda verelim abi. Tamam, güzel. Başka bir şeye gerek yok zaten. Devam edebiliriz. Jack ile buluşmaya gidiyorum. Baba şu silahını bir gizle amına koyayım.
Hey, V.
Regina efendim canım.
Regina Jones here. If you're looking for work in Watson, give me a call.
How'd you find me?
Tamamdır.
How'd you even know my name?
I know where to gather my intel. Could even call me a collector. Later, V.
Hey, yo, V.
Görüşürüz canım.
How about a round or two? What do you say?
Dövüş mü lan?
How you like my new punching bag? Just gave me a next-gen ass whooping, <laughs> he did.
Ha?
Curious to see how he handles the likes of V.
Tamam, gelsin amına koyayım.
So how about it?
Gelsin.
How's it going? Fight's about to start.
Ne var ne yok bu arada, nasıl gidiyor?
Not gonna watch, take notes.
Ya Cem büyüdüğünde beni mi dövecek gel.
Malone versus Hernandez? <laughs> Nah. Our chrome.
Let's do this.
Gel bir döveyim şu robotunu gel.
Light on your feet.
Gel şu robotunun bir amına koyayım.
Keep that head moving. You got one hell of a punch there, champ. Ever thought of monetizing it? I can arrange a fight or two. What do you say?
Kendinle dövüşüyor mu?
You go in the ring yourself.
Not anymore. Skull's taking too much of a beating.
Ha.
Reflexes ain't what they used to be.
Ben dövüşürüm bu arada.
There's ways of fixing that.
Para varsa dövüşürüm.
Kerenzikov should do the trick.
Rather dish out my eddies for something else. It's time I started taking it easy.
Para varsa dövüşürüm bu arada. Dövüşler demişken.
You mentioned something about fighting.
Kamerayı sol alta alayım. Şöyle yaparım. Al.
I've seen you landing blows in the ring. You've got sharp instinct, good edge. You can go far, especially if you get chipped. These fights, let's just say they aren't legal, but very lucrative.
Ha. Tamam baba. Ben yaparım yani. Ben yaparım aga.
Yeah, lucrative for who? You or me?
Both of us. I get a small percentage of the total winnings, you know, as your agent. You get the rest.
Alright. Benim alın terimden para kazanacaksın yani.
Oh, I get it. You want to get rich off my blood, sweat, and tears.
Ben kan dökeceğim. Her şey benden çıkacak, sen para cukka.
Hey, you gotta make a buck somehow, right? At least I'm giving it to you straight.
Doğru, adam dürüst. Adam dürüst.
Fights happen in different parts of the city.
Adam dürüst.
You choose where you want to go, put down your eddies, and start swinging. You win, you take home the pot. Manage to drop every last one of them, you get a chance to fight in the grand finale.
Mantıklı. Mantıklı. Yok, başka sorum yok. Sen beni güzel sikiyorsun yani.
That all clear?
Ben bundan onu anladım.
Crystal.
Good.
Oh, except you won't be setting foot outside 01.
Ama sen bir dakika bekle, bu abonelikler de bedava gelmiyor yani, onu söyleyeyim. Şu şeyi de bir aç amına koy, öleceğiz ya. Öleceğiz ya. Bu ne sıcak ya. İskan Prime ile ikinci ay iyi yayınlar, kolu yerine ayı kolu takmak lazım demiş. Literary 66 teşekkür ederim bu arada İskan. Prime ile abone olmuş, teşekkür ederim. Ömer Yağcı Tier 1 5. ay teşekkür ederim, çok sağ ol. The Mustang 3. ay 3. ay kirasını ödeyelim. Bu arada Oğuzhan abi işine karışmak gibi olmasın ama herhalde biz içerik üreticilere baksan Insta katmanında güzel olmaz mı? Sana modlara ve bütün chat'e selam demiş. Teşekkür ederim. Mustang zaten yaptığımız bir şey abi. Amfibi Prime ile 5. ay teşekkür ederim. İscan X 85 bit. Lan Juro sen o hareketi yapamazsın ki, nasıl atladın oradan, ben yaparım. Sindation Prime ile Shirky Prime ile Minako abone olmuş, teşekkür ederim. Tuğra DRN Prime ile Kadir Efe 100 bit. Mr. Furkan 100 bit teşekkür ederim. Şöyle yapacağım, bakacağım diğerlerine. Selam ben Burak 3. ay, 23 Bey 3. ay, Mines 5. ay, Dark Round 5. ay, Zara FPS 6. ay, çok teşekkür ederim. Umut Gürkan 4. ay, Tardu Bey 100 bit, Kaan 3. ay, Lavinia 6. ay, Mehmet Tokluoğlu 186 2. ay, Hasan Elin 4. ay, Flexent 2. ay, Vüyüksel 5. ay, teşekkür ederim. Bu arada gerçekten bugünkü aboneleri almışız yani, kapatabiliriz ya. <laughs> Devam. Devam baba. Ne yayını kapatması? Ne yayını kapatması?
Not yet. You can start.
Devam ki.
I believe in you, V.
Tamam Fred.
Time to
Sen de ne boş attın amına koyayım. Oturalım bakalım, bir şeyler yapalım. Neler satıyor?
What have you got for sale?
Only top shelf gear.
Bakayım. 800 eurom var benim. Sen de bunlardan satıyorsun. Onu satıyorsun, bunu satıyorsun. Ben bunu almayacağım. Haydi görüşürüz.
You go in the ring yourself.
Ha dur, bunu konuştuk, bunu konuştuk.
Not
There's ways.
Hadi görüşürük. Ben kaçar. Allah'a emanet ol. Beni kardeşim Jackie bekler. Onunla konuşacağım.